Yandan Star'ın manşetine göz atıyoruz. Star gazetesinin manşeti "Büyük taarruz emir bekliyor" olarak atılmış bir özel haber başlığı sevgili seyirciler bu. Özgür Suriye ordusu stratejik öneme sahip Elbap ve Rakka'nın yolunu açacak operasyon için gün sayıyor. Büyük savaşın yaşanacağı yerse Dabık. Özgür Suriye ordusu on gün içinde harekete geçmek için Türkiye'nin onayını bekliyor. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altıda Memlüklere karşı kazandığı Mercidabık zaferinden beş yüz yıl sonra aynı bölge yeni savaşa hazırlanıyor. Özgür Suriye ordusunda Elbap ve terör örgütü DAEŞ'in baş şehri Rakka'nın yolunu açacak operasyon için hazırlıklar tamam. DAEŞ ise bölgeye bin militan kaydırdı ve hendek kazmaya başladı. Ancak bölge kaynaklarına göre DAEŞ, Dabık'ı büyük savaşın olacağı yer olarak görüyor. Bunun için bölgeye yoğun bir kuvvet kaydırdı. Özgür Suriye ordusu ise Ray'nin güneyindeki Uvayşiyah, Talatiya, Cubban ve Baba yirmi iki kilometrelik mesafedeki El Eyyubiyah'ı kontrol altına aldı kaynaklar. Sırada Akterin var, Dabık'a ilerleyiş hilal şeklinde sürüyor bilgisini verdi. Büyük taarruz emir bekliyor Star'ın manşetten girdiği özel haber başlığıydı.